Herkese iyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar diyorum ama hepimizin morali çok bozuk. Ee, benim de çok moralim bozuk çünkü bu takım kesinlikle elenmeyi e, hak etmedi. İyi mücadele ettiler. Yani böyle e, işte belli on on beş dakikalık ilk yarıda ve ikinci yarıda olmak üzere belli periyotlar hariç e, oyunun kontrolünü de Hollanda'ya çok vermedik. Sadece dediğim gibi ilk yarının ilk on beş dakikasıyla e, ikinci yarının da işte altmış ile yetmiş beş arası falan diyeyim. O civarlarda oyunun kontrolünü biraz fazla Hollanda'ya verdik. Bu da normal çünkü Hollanda teknik kapasitesi yüksek. E, birebir de adam eksiltme özellikleri olan iyi bir takım yani sonuçta Hollanda. E, onu oyunun genelinde biz iyiydik bayağı. Yani tahmin ettiğimden daha da iyiydik hatta öyle söyleyeyim. Yani gerçekten üzüldüm. Oyuncuların emeklerine yazık oldu. Ah şu e, Semih oyuna girdikten sonra Semih'e bir top gelmişti. iki bin sekizde hatırladım o pozisyon sonrası. Dedim ki gol olsaydı Semih, Semih diye bağırsaydık. Yine son dakikada Hırvatistan karşısında iki bin sekizde atmış olduğumuz gol gibi son dakikada atıp sevineceğimiz bir an olurdu. Ama olmadı. Nasip değilmiş. Buraya kadarmış. Ee, dediğim gibi ben bu takım hakkımı helal ediyorum. Ee, ger- gerçekten iyi mücadele ettiler. Özellikle bugün ve genel olarak mücadelesi çok iyiydi takımın. Ee, çok iyi kapandık. Ee, işte e, hatlar arasında mesafeyi çok açmadık. Rakiplere kolay pozisyon vermedik. Bugün de öyle oldu. Ama işte bir anlık e, bir şey. O gol dediğimiz ikinci şeyde orada e, Mert bir anlık bir saniyelik bir duraksama yaptı yani böyle topun topu takip etti. Bazı pozisyonlarda topu, topu değil de rakibi takip etmek daha doğru. E, o da, ama normal çünkü to, paralel bir top geliyordu. Acaba öndeki adam müdahale mi edecek, nasıl olacak diye onu takip ederken yani orada bir dalıp topu, topu takip etmesi, bir saniye duraklaması e, arkadaki şey, kendisinin hmm, golü atmasını, kendi kalesine şanssız bir şey atmasına sebep oldu ama Mert hem e, turnuvanın başından beri iyiydi hem de e, bugün de kötü değildi, performansı iyiydi ama oluyor işte anlık yani futbol anlık hatalar oyunu, anlık hatalar e, yapabil- yapılabiliyor futbolcular. Yani onun dışında şey olabilir, biraz oyuncu değişikliği konusunda e, Kenan yani bugün de çok iyi değildi. O yüzden Kerem'i biraz daha erken alabilirdi. Ve Cenk'i atabilirdi. Özellikle Cenk'i de e, hemen gol sonrası biraz yani daha hemen golün mesela otuz saniye sonrası falan gibi alıp e, belki de hatta golden önce ileride top tutabilelim diye çok oyuna hükmettiğinde Hollanda'nın yani Cenk konusunda da geç kaldı. Kenan'ı çıkar yani Cenk'i oynatma konusunda da geç, geç kaldı. E, Kenan'ı e, değiştirmek yerine Kerem alma konusunda da geç kaldı.
Yani dediğim gibi çok aslında analize de girmek istemiyorum. Ellerinden geleni yaptılar. Ee, hoca da takımı hazırladı. İşte dediğim gibi özellikle defans arkasında çok iyi durdu takım. Ee, topun arkasında durdu, iyi defans yaptı. O yüzden hocayı da oyuncuları tebrik ediyorum. Dediğim gibi benim hakkım onlara helaldir. Çok uzun tutmak istemiyorum. Ee, yani açıkçası üzüntülüyüm. Ee, böyle bitmemeliydi. En çok da şundan üzüntülüyüm. İngiltere tur atladıktan sonra İsviçre karşısında İngiltere'yi karşımıza alalım da şunları yenelim demiştim. Çok gösterişli bir kadroya sahipler ama o gösterişli kadroya mütenasip gösterişli bir oyun oynamıyorlar. İngiltere'yi elerdik. Ee, golümüzü atardık. Elerdik ve sevinirdik. Ee, İngilizlere karşı bir şeyim var. Çok sevdiğim bir millet değil. Burnu havada bir millet. Bunların bu şey e, o ukalalıklarında bir güzel bir şey yanıt olurdu. O yüzden de çok istedim. Yani e, yarı finalde İngiltere ile karşılaşmayı. Dediğim gibi olmadı. Ee, son olarak yine söyleyeyim, takıma hakkım helaldir. Ellerinden gelen mücadele yaptılar. Bu takımı seviyoruz. Yani Türk milleti de benimsedi bu takımı. Genç bir takım. İyi bir jenerasyon. O yüzden tecrübesizliğine verelim ama daha sonraki işte dünya şampiyonu olsun. İlerideki e, Avrupa Şampiyonası'nda bu takımdan ben bir yarı final, final bekliyorum. Umarım da öyle olur. E, milli takımdaki bu jenerasyonumuzu geliştirerek devam ederiz. Daha sonraki turnuvalarda belki kupa da gelir. Neden olmasın? E, herkese iyi geceler.